Tekrardan merhabalar. <clears throat> Hoş geldiniz Tarot Alize'ye. Bugün nasılsınız, iyi misiniz? Umarım her açıdan iyisinizdir. Şimdi arkadaşlar, bugün yine odak noktamız sizsiniz. Yakın vadede sizi neler bekliyor? 10 günlük vadeyi almaya çalıştım. Hani bunu bir aya kadar çıkartabilirsiniz. Fakat yakın gelecekle ilgili benim bakış açımı biliyorsunuzdur. Bu konuyla ilgili istekte bulunan arkadaşlarım oldu, yorum yazanlar oldu. Yani bu konuya çok ben uzun vade çok bildiğiniz gibi girmemeye çalışıyorum. Gelecekte ne olacaktır, ne bitecektir onu gaybı sadece Allah bilir, değil mi? Bu nasıl bu konuyla ilgili açılım yapıyorum ben? Hani seçimlerimiz, tercihlerimiz bizim aslında geleceğimizi oluşturur büyük oranda. Sizin enerjileriniz dahilinde, şu anki mevcut enerjileriniz dahilinde neler olabilir? Burada bir fikir beyan etmek, rehberlik yapmak, yani aslında biraz öneri tarzında bir açılımdır. Bunu da hatırlatmak istedim istek üzerine. Normalde bu tarz açılımlar fazla yapmıyorum. Bu kanalın konsepti zaten daha çok aklınızdaki kişi. Bunu da söyleyeyim. Şeyi de hatırlatayım. Eğer mesela ben onu yapmıyorum ama istiyorsanız yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Burçlarla ilgili, aylık burç yorumlarıyla ilgili hani böyle bir talebiniz olursa, gerçek anlamda istenirse, bazen hani yazıyorsunuz fakat çok talep olmuyor. Videoyu yayınladığım zaman çok çok az talep oluyor. Hani o bazda çoğunluğun isteğine bağlı olarak devam ediyorum. Yani böyle aylık veya işte belli süreler için burç yorumları talebiniz olursa yorumlar bölümüne yazın. O yorumları değerlendirmeye alacağım dedikten sonra hadi bakalım başlayalım. Dediğim koşullar <laughs> dahilinde, yani rehberlik olması babında bu açılımı yapıyoruz. Yakın vadede sizi ne bekliyor olabilir? Evet, buna bakacağız. Yani diğer konular, burada yakın vadede ne bekliyor derken arkadaşlar her açıdan, yani iş, kariyer, sizinle ilgili aklınıza gelebilecek hangi konu olursa olsun bu konuları baz alıyorum. Artık kartlar ne verirse, yoğunlukta hangi konuyu baz alırsa ona göre değerlendireceğim. Hadi bakalım. Dediğim gibi bu farklı. O yüzden aklınızdaki kişiyle anlık enerjiler ya da sizinle ilgili anlık enerjiler alıyordum. Onu almayacağım. Önce enerji durumunuza bakalım. Nasıl olur? Direkt kalp çakrası geldi.
<laughs> Böyle bir konu mu var? Evet. Bütünsel okuma yapalım değil mi arkadaşlar? Bölmeyelim. Güç meleği. Ama şunu söyleyebilirim. Siz çok güçlü bir kişiliğe sahipsiniz. Çok güçlü bir yapıya sahipsiniz. Şu an mesela hepimizin sorunları vardır. Çözmeye çalıştığınız muhtemelen konu ne olursa olsun büyük bir sorununuz da olabilir. Fakat siz bu sorunu alt etmeye gücünüz var arkadaşlar. Çok güçlüsünüz. Siz bunu sanki örtüyorsunuz. Neden örtüyorsunuz acaba? Yani bu deste altı şeyde geldi, kartta geldi. Yani bir aslanı bile ehlileştirecek bir potansiyele, güce sahipsiniz. Fakat bunu ortaya çıkarmakta ya çıkarmak istemiyorsunuz ya da kendi bazen bu açılımların, kendimizle ilgili açılımların amacı nedir? Farkındalık oluşturmak kendimizle ilgili değil mi? Ya da bunun farkında değilsiniz. Ama siz her şeyi, her sorunu, burada abartı yapmıyorum. Bakın güç kartını verdi. Her sorunu aşabilecek bir de melek, bakın çok temiz kalpli birisiniz. Çok iyi niyetli. İyi niyet aslında temiz kalp eninde sonunda kazanır. Benim bakış açım budur. Çok güçlüsünüz. Bunu unutmayın. Tabii ki bazen gücü de kötüye kullanmamak lazım onu da. <laughs> Evet. Bu nedir? Yani özellikle duygusal konularda veya işte sizi sevenlerle ilgili, nasıl olsa yanımdalar, nasıl olsa beni terk etmezler, nasıl olsa annem, nasıl olsa babam gibi gibi bunu uzatabiliriz. Evet. Fakat gücünüz var. Etki gücünüz yüksek. Oh, evet. Çok güzel kartlar geliyor arkadaşlar. Bunu izleyen arkadaşlarım, gücünüzün farkında olun. Bu kupa beşlisi kupa altılısı gibi çizilmiş arkadaşlar. İki şekilde de yorumlayacağım. Bu destenin çizimleri biraz farklı. Ve kupa altılısı da geldi. Ay çok ironik. Bakar mısınız? Biraz önce söyledim. Şey gibi çizilmiş dedim. Kupa beşli altılısı gibi çizilmiş. Yanına da kupa altılısı kupa beşlisi gibi çizilmiş. Yani iki şekilde de yorumlayacaktım ama iki kart da geldi zaten. Güzel. Deste altında ne var? Ya bir değnek kralı var. Eril arkadaşlarım için siz bir kralsınız ya da dişil arkadaşlarım için kraliçesiniz. Eylemsel potansiyeliniz çok yüksek. Eyleme geçtiğinizde ikisi de ateş enerjisidir. Aslan etkisinden de bahsedebiliriz. Yani çok güçlü bir potansiyeliniz var. Atılgansınız. Bunu ama bakın yine deste altında geldi. Sanki ya ortaya çıkarmıyorsunuz ya bu ortaya çıkardınız fakat böyle kötü bir deneyim yaşadınız. Güçlüsünüz arkadaşlar veya çok gençsinizdir. Arkanızda büyük destekleriniz var. Yani yola çıktığınızda yardımcı olacak çok güçlü destekler var diyebilirim.
Aslında ben şimdi keşke bu tümünü Rumi'den alsaydım. Neyse, her şeyin bir sebebi vardır. Bunları alalım. Detayları Rumi ile alalım. Mahkeme, güvercin, üzüntü, beyan, anahtar. Arkadaşlar şey diye ayırmayacağım ben. İşte duygusal konu olursa şöyle olur, romantik konu olursa böyle olur, iş konusu olursa böyle olur demeyeceğim. Ben yorumlayacağım, siz kendinize göre alın ama şunun müjdesini verebilirim. Büyük bir bolluk bereket enerjisi sizi bekliyor arkadaşlar. Çoğalma. Her ne konuda bolluk bereket istiyorsanız, fiziksel anlamda, duygusal anlamda, yani sizin potansiyeliniz bakın ama hepsi deste altında. Burada da çıktı fakat deste altında siz biraz eyleme geçmeniz lazım. Hareketsiz misiniz? Demoralize mi oldunuz? İçinize mi kapandınız? Bu durumdan çıkmanız lazım. Biraz hareket etmeniz lazım. Biraz eyleme geçmeniz gerekiyor. Yakın vadede çok güzel sonuçlar alabilirsiniz. Hareket bereket olayı var burada arkadaşlar. Bu son destem, diğer desteğini almayacağım. Düşünmek, kader, karşılıksız aşk, of. Evet, geri çekilmek. Siz kırılgan bir yapıya sahipsiniz muhtemelen. Evet, kaos. Bir dakika arkadaşlar. Evet. Şimdi yakın vadede yaklaşık olarak 10 günlük bir aylık süreci alabilirsiniz. Sizi neler bekliyor olabilir? İpuçlarını verdi. Tabii ki Rumi'den detaylandıracağım arkadaşlar. Konu her ne olursa olsun. Hemen bütünsel okuyacaktık değil mi? Bunu da alalım. Şimdi dördüncü çakra. Kalp çakrası çıktı. Kalp çakranızda sorun var. Kalp çakrası sevgi, merhamet, samimiyet. Yani insanlar ya sevdim sevilmedim diyorsunuz. İnsanların samimiyetine inanmıyorsunuz. Bu sevgiyi ortaya çıkarmakta bir sorun yaşıyorsunuz. Halbuki bakın o ortaya çıkardığınız zaman o kadar potansiyeliniz var ki, o kadar güçlüsünüz ki ve şundan emin olabilirsiniz. Ne bekliyor dedik ama burada farklı mesajlar da veriyor. Kalp çakranızı açtığınız zaman konu her neyse, işte duygusal bir konudur. Birinden bir cevap bekliyorsunuzdur, karşılık bekliyorsunuzdur. Net olarak alırsınız arkadaşlar. Fakat şu inanç konusu biraz sıkıntılı sizde. Yani sevgiye inanmak, insanlara inanmak, böyle Hatta şu konuma bile gelmiş olabilir bazı arkadaşlarım. Çok sorunlar yaşamışsınızdır. Çok sırtınıza vurulmuşsunuzdur. Artık acımak yok. Kimseye acımıyorum. Kimseye merhamet etmiyorum mantığı da olmuş olabilir. Bu durumdan çıkmanız gerekiyor. Dediğim gibi daha çok tavsiye niteliğinde herkes size hayran bakın. Hayranlık uyandıran bir yapınız var. Hayranlık uyandıran, yani bu illaki karşı cins olması gerekmiyor. İnsanlar sizin duruşunuza, sahip olduğunuz koşullara hayran. Hiç kimseye de ihtiyacınız yok aslında. Burada bir mahkeme kartını verdi. Arkadaşlar gerçek bir mahkemelik süreciniz var ise burada biraz toleranstan bahsetti. Toleranslı olmaktan bahsetti ve empatiden bahsetti. Biraz empatik olun. Eğer bu gerçek bir mahkeme değil de kalp mahkemesi kurduysanız, empatik olursanız böyle çok güzel sonuçlar alabilirsiniz. Bir beklentiniz var ise bir karşı taraftan olabilir. İşte bu dediğim gibi duygusal bir konu olabilir, maddi bir konu olabilir. Anlatabildim mi? Ama empatik olmak ve biraz anlayış, biraz sevgi, yumuşak davranışlar ve bunun sonucunda bakın ya da bu davranış, bu şekilde davranırsanız sonucunu alacaksınız. Burada mahkeme, dediğim gibi gerçek bir mahkemelik süreç var. Burada güzel bir sonuç bekliyor. Fakat şu da var. Haklı, kim haklı, kim haksız. Biri size haksızlık yapmıştır. Evet bak gördün mü diyebilirsiniz. Siz haklı çıkabilirsiniz. Fakat bu esnada da arkadaşlar zaten pek çok şeye sahipsiniz. Karşı tarafa tekrar söylüyorum, empati kurma, sevgi, yumuşak davranışlar bekleyen, burada birisinden bahsediyorsak birisi var. Değilse beklediğiniz dediğim gibi bolluk bereket enerjisi var. Hayran olunası bir duruşunuz var veya böyle bir duruşa sahip olacaksınız ki ilk kartlarda çıktı. Fakat burada dediğim gibi ister siz kendi gönül mahkemenizi kurmuş olun veya ciddi bir mahkemelik süreç olsun. Hak, haksızlık, adil davranma, işte empati kurma durumlarını gözden kaçırmayalım. Bununla ilgili uyarı var. Yani güzel sonuçlar bekliyor. Haksızlığa uğradıysanız onun sonucunu alacaksınız. Hak eden hak ettiğini bulacak. Öyle söyleyeyim. Gerçek bir mahkeme varsa iyi bir sonuç alacaksınız. Fakat sakın böyle kalbinizi karartmayın. Siz zaten çok güçlüsünüz. İşte karşı taraftan böyle intikamdır, işte acımasızlıktır. Bu tarz durumlara girmeyin dedi kartlarımız. Güzel. Burada hatta arkadaşlar bu tarz açılımlarda şöyle dalabilirsiniz. Her sütunu Ayrı bir arkadaşım alabilir. Hani sütunlar arasında hangisi size hitap ediyorsa sadece o sütunu da alabilirsiniz. Size kalmış. Veya dediğim gibi biraz önce bahsettim, birbirinin hani devamı şekilde bütünsel de alabilirsiniz. Düşünmek, güvercin. Arkadaşlar bir konuda şansınız, çok uzun süredir beklediğiniz bir konuda şansınız dönüyor. Çok düşündüğünüz, çok zaman harcadığınız, olur mu olmaz mı dediğiniz bir barış var. Küs olduğunuz birisi varsa barışacaksınız. Bir arkadaşınız olabilir, akrabanız olabilir veya şöyle söyleyeyim, duygusal anlamda düşündüğünüz birisi olabilir. Hayranlık kartı çok fazla var. Siz hem fiziksel anlamda çok iyisiniz, çok güzel ya da yakışıklı olabilirsiniz. Veya böyle konum olarak şanslı, başkaları sizi şanslı görüyor arkadaşlar. Hayran olması bir yapınız var. Net yani. Bununla ilgili o kadar kart verdi ki bir konu var düşündüğünüz, o konuyla ilgili haber geliyor. Burada ben sürekli iyi şeyler anlatmak adına değil. Zaten kartları az çok sizler de biliyorsunuz, uzun süredir izlediyseniz. Haber var. Barışma var. Ve istediğiniz her ne konu olursa olsun bolluk bereket enerjisi var. Bu enerji size akıyor. Şu konuyu unutmayalım. Kalbimizi karartmayalım. Biraz empatik, sevgi dolu olalım. Şey de aldım ben burada. Dediğim gibi küs olduğunuz birisiyle barışabilirsiniz. Barışma size çok iyi gelecek ama uzun süredir düşündüğünüz, uzun süredir aklınızda olan, hani böyle o konu sizi rahatsız ediyordur, İçiniz hiç rahat değildir, küssünüzdür biriyle veya işte bir haber bekliyorsunuzdur, olur mu olmaz mı, şansım var mı yok mu dediğiniz bir haberdir ama bu şans size geliyor arkadaşlar, bunu da söyleyebilirim. Bir haber, barış veya habercidir kuşlar. Hızlı bir haber alıyorsunuz. Uzun süredir beklediğiniz, düşündüğünüz bir olay veya aklınıza takılmıştır, küssünüzdür. O kişiyle ilgili bir barış enerjisi var ve bu akabinde aslında bolluk bereket enerjisi. Maddi bir beklentiniz varsa, işle ilgili bir beklentiniz varsa bu haberi alıyorsunuz arkadaşlar. Yani çok net, çok düşünmüşsünüz bu konuyu ama haber alıyorsunuz. Ne koşulda bazen bunları kaçırabiliyoruz diyoruz ya, enerjiniz dahilinde burada ben fikir vermeye çalışıyorum, rehberlik yapmaya çalışıyorum. Bolluk bereket enerjisi akıyor fakat eylemsel olursanız dedi. Gücünüzün farkında olursanız ve gücünüzü farkında olup kötüye kullanmazsanız arkadaşlar, özellikle empatik olmakla ilgili uyarılar geldi. Evet, kader, üzüntü. Şimdi arkadaşlar bir <laughs> ayrılık acısı yaşayan arkadaşlarım da var burada. Böyle çok özlem aldım ben şu orta kısımda, merkezi kartlarda özlem var. İçinize kapanmışsınız, moraliniz çok bozuk, akışa bırakmışsınız. Bazı durumlar var belki çözemiyorsunuz. Bu grubu alan arkadaşlarım için veya devamı şeklinde alın. Ben ama böyle ayrı ayrı anlatacağım. Siz bağlantı kurabilirsiniz kartlar arasında. Üzüldüğünüz bir konu var arkadaşlar. Sizi derinden üzen, içinize kapanmanıza sebep olan sanki bir özlem, duygusal bir konu, romantik bir konu var burada.
Yani kavuşmak isteyip kavuşamadığınız, şu an ayrı olduğunuz, belki özür dilemeniz gereken veya size özür dilenmesi gereken birisi var burada. İç dünyanıza dönmüşsünüz. Bu bakın şeyle tezat. Eylemsel olmanız gerekir. İçinize kapanmışsınız. Bu konuya çok takılmışsınız. Böyle elinizi başınıza koymuşsunuz. Nasıl olur, nasıl olur? Nasıl çözerim? Bazı şeyleri de bilemiyorum. Bakın kitap kapalı geldi. Gizli saklı durumlardan, belirsizliklerden bahsetti. Akışa bırakmaya çalışıyorsunuz, bırakamıyorsunuz. Bu konu kafanıza takılmış. Bu konuyla ilgili bakın şefkatli yine sevgi, merhamet, burada empati. Kendinize, ben şu kısımda kendinize empati duyun biraz. <laughs> Kendi kendinize empatik olabilirsiniz. Kendi kendinizi sevebilirsiniz. Yani içiniz öyle kararmış ki bazı çoğunluk için, şu grup için söylüyorum. Ne var burada? Kendinizden bile nefret eder duruma gelmiş olan arkadaşlarım var. Yani böyle sanki uzun yıllar yaş almış birisi gibi içinize kapanmış olabilirsiniz. İç dünyanızı karartmış olabilirsiniz. Büyük bir üzüntü var. Fakat akışa bırakmaya çalışın biraz. Biraz kendinizi sevin. Kendi değerinizin farkında olun. Evet, özlediğiniz birileri var. Bu şekilde olursa bakın bir özür mesajı gelecek gibi. Karşılıksız aşk, beyan. <laughs> Özlem var ya, çok özlem var. Bazıları için şu olabilir. Çok her bakımdan zenginlik, bolluk, bereket içindeyken o bollukla ilgili kısıtlamalar gelmiş olabilir hayatınıza. Hep ne diyoruz? Hayatta her şey var. İş kaybı olabilir, iş değişikliği olabilir, maddi bir külfet gelmiş olabilir. Ve en çok bolluk, ay ters tutmuşum. Bolluk, bereket enerjisine özlem var. Konu her ne olursa olsun. Bazı arkadaşlarımın kalp kırıklıkları var. Bu grubu seçenlerin aşkım karşılıksız mı, sevgim karşılıksız mı? Bir açıklama bekleyenler var. Bazıları için işte iş, para konularıyla ilgili geçmişe bir özlem var. Ya geçmişte de ne kadar iyiydim, ne kadar bolluk. Bazen arkadaşlar geçmiş hatırlarken şey yaparız, manipülasyon mu diyeyim, kendi kendimizde karartabiliriz. Hep vardır ya, geçmiş sanki çok güzel, şu anki durumumuzdan hep şeyizdir, şikayetçiyizdir. Böyle bir konu da olabilir, abartmış da olabiliriz. Düşünceleri bazen abartabiliriz. Yani süsleyip böyle hatırlıyor olabiliriz. Geçmişte de değil mi? Muhtemelen herkesin sorunları vardı. Yani toz pembe bir geçmiş, öyle bir zaman olma ihtimali yok değil mi? Burada biraz bu konuyu çok fazla özlem var ya, ben ne iyiydim, işte ne kadar bolluk bereket enerjisi içindeydim gibisinden durumlar olabilir. Kayıplarınızı, şu grupta daha çok kayıplarına odaklanmış arkadaşlarım var. Yani yakın gelecekte bunlara odaklanabilirsiniz. Bunlardan çıkın. Ben uyarı mahiyetinde burada zaten bu açılım. Bolluk bereket enerjiniz her daim var arkadaşlar. Fakat şu odaklanma ihtimali olan arkadaşlarım için geçmiş konular çok gündeminize gelebilir. Özlem.
İşte geçmişteki birini özlüyorsunuzdur. O kişiyle ilgili özlem dürtüsü üst planda olabilir. İşte geçmişteki maddi konu durumunuz, işte kaybettikleriniz önünüze gelebilir. Bu duruma girmemeye çalışın. Burada bir beyan var. Bir açıklama var. Sizi bir konuda özellikle şu kayıp konusuyla ilgili içinizi ferahlatacak dolaylı ya da doğrudan bir şey alacaksınız arkadaşlar. Haber alacaksınız. Bazıları için böyle yazı işleri, işte muhasebe olabilir, yazıyla ilgili işler olabilir, evrak işlerinin olduğu bir iş kapısı da açılabilir. Bundan bahsedebiliriz. Fakat şu var, benim daha çok bu karttan aldığım, bu konular, takıldığınız konu, geçmişte kayıplarınızla ilgili sanki böyle doğrudan ya da dolaylı içinizi ferahlatacak bir duyum ya da haber alacaksınız. Veya muhatap olan kişi, mesela bir kişiye takılmışsınızdır. Neden işte duygusal konu ise neden beni istemedi? Veya işte bir iş kaybı, siz rakipleriniz vardır iş yerinde veya paranızla ilgili birisi size yanlış yapmıştır, para kaybına uğramışsınızdır. Bunun cevabını alacaksınız sanki. Yani böyle hak etmediğiniz bir durum var. Fakat bakın geçmişten, evet geçmiş önemlidir ama şu anı yaşamaya biraz odaklanmanız gerekiyor arkadaşlar. Şu grupta olanlar için veya devamı olarak alıyorsanız bu da önemli bir uyarı. Özlem çok depreşebilir. Geçmiş konular çok depreşebilir. Lütfen bununla ilgili zaten bir haber alacaksınız. Bu konulara şu an takılıyorsanız da, şu andan itibaren zaten bu açılımı izlediğiniz andan itibaren o süreç başlıyor. Bu konulara yani mümkün olduğunca şu an sahip olduklarımıza da odaklanmaya çalışalım dedi kartlar. Evet. Geri çekilmek, anahtar. Ya burada arkadaşlar bir kalp kırıklığı var. Biraz önce dedim ya kartlar birbirinin devamı şeklinde. Yani bir maneviyatına yönelmiş olanlar var. Bir kalp kırıklığı var. Neden böyle oldu? Neden şöyle oldu? İşte birisi ayrılmışsınızdır birisinden, birisi sizi terk etmiştir veya bir işte yine maddi konularsa bir şeyin sahip olduğunuz bir şeyi kaybetmişsinizdir. Buna çok takılmışsınız sanki, bu içinize dönmüşsünüz fakat çözüm geliyor. Bakın anahtar kartı var burada arkadaşlar. Gördünüz mü? Anahtar kartıyla size çözüm geliyor. Bu konuyla ilgili çözüm bulacaksınız. Hatta bazıları için burada kalbiniz biraz kararmış dedik ya. İnançlı olmak çözümdür. İnancınıza sığınmak çözümdür. Yani biraz düşündüğünüz zaman her şeyin bir sebebi vardır ve çözümü de, değil mi? Hani inişli çıkışlı bir hayat gidişatı düşündüğümüz zaman yokuş da vardır, ovalık alan da vardır, düzlük alan da vardır. Bu şekilde algılayabilirsiniz. Fakat bu konuyla ilgili bir çözüm buluyorsunuz arkadaşlar. Bu konu kafanıza takılan, sizin kalbinizi kıran, çok kırılmışsınız. Duygusal konu olma ihtimali yüksek. Böyle içinize dönmüşsünüz. Fakat bu konuyla ilgili çözüm bulacaksınız. Bana kalırsa çözüm İnanç, inanmak, işte başarabileceğinize inanmak, kendinize inanmak biraz da hani maneviyat da size iyi gelecektir. Size değer katacaktır dedi kartlarımız. Rumi ne der? 5 kartta attı bir tanesini arkadaşlar. Merkeze alacağım onu. Dünya, kadehlerin padişahı, adalet. Evet. Arkadaşlar Rumi dedi ki genel alacağım bunu. Şurayı en son açacağım. Kimseye haksızlık yapmayın. Yani size haksızlık yapılmış olabilir. Haksızlık, adaletsizlik konusundan uzak durun dedi. Birincisi. Ve size bir haksızlık yapıldıysa bu çok net. Bu hak eden hak ettiğini bulacak. Biraz önce onunla ilgili yine kart çıkmıştı. Her ne konu olursa olsun karşılığını alacaksınız. Fakat siz de adil olun. Hatta böyle bir konu vuku bulduğunda o alandan uzaklaşın. Uzak durun. Haksızlığın olduğu, adaletsizliğin olduğu yerden mümkünse hani sizi dahil etmeye çalışırlarsa veya bir şekilde o ortamda kalırsanız uzak durun dedi Rumi. Onun dışında biraz böyle evet bakın kupaların padişahını verdi, kadehlerin padişahını verdi. Ya kendi mutluluğunuza odaklanın arkadaşlar. Siz mutlu olduğunuzda çevrenizdeki insanlar da mutlu olacaktır. Bundan bahsetti ve mutluluk, duygusal anlamda tatmin olacağınız bir mutluluk kapısı var burada. Tamamlanma kartını verdi bakın. Kartlarımız çok güzel verdi. Çok pozitif kartlar verdi. Fakat şurada keskin bir durum olabilir. Hatta ben şey aldım. Evet, tamamlanma kartı istediğiniz biraz zamanı süreci var. Bu süreç içinde başlangıçlarını alabilirsiniz. Fakat bazen bu güzel enerjiler bazı kişileri olumsuz yönde etkiler ya. Size işte sizi germeye çalışan, bu yönde demoralize etmeye çalışan kişiler olursa bundan uzaklaşın dedi. Veya dediğim gibi siz de başkalarına haksızlık yapmayın. Bazı arkadaşlarım için uzaktan gelecek bir haber var. Yani adalet konusu var. Size haksızlık yapılan bir konu var. Bu konunun çözümü sanki uzaktan da gelecek. Uzak bir yerden iş imkanı olabilir, işte taşınma durumu olabilir veya işte aklınızdaki kişi uzakta ise oradan bir haber alma ihtimaliniz var dedi kartlarımız ve alın bakın. Enerjinin güzelliği.
Sebat, ikisi de aynı karttır. Siz çok güçlüsünüz. Biraz sabır etmeniz lazım. Sabır enerjisinde de olmanız önemli arkadaşlar. Sabrederseniz bu aslan bir kedicik olur. Aslında kendi kendinizi yenmekle ilgilidir bu. Kendi gücünüzün farkına varmakla ilgili. Biraz böyle kendinize ile ilgili farkındalıklar oluşturmaya çalışın. Kendinizi gözlemleyin ve altında eylem demiştim ya. Bakın eylem kartı, şunu görebiliyor musunuz? Deste altında da bakın enerjinizde olması gerekir. Eylem. Eylemsellikten sürekli bahsetmiştim. Bu son derece önemli. En önemli güç kendinizi fethetmenizdir. Kendinizi fethettiğiniz zaman herkesi fethedersiniz ve güç kartını verdi. Çok güçlüsünüz. Çok güçlüsünüz. Birazcık sabır enerjisi var burada ve Rumi'nin deste altında ne var? Dinarların ikilisi. Yani akışa bırakın arkadaşlar. Bazı konuları idare edin dedi Rumi. Ne diyelim? Hayırlısı olsun. Aldık, kabul ettik. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere.